Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Haydi.
Olabilir ama vermem yani, kusura bakmayacaksın.
Kimliğini almak zorundasın. T C'ni söylemek zorundasın Türkçe.
Söylemiyorum.
Polis merkezine alır.
Kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız.
Aynen öyle.
Ya neden neden ne sebep?
Kanunen bana kimliğini ibraz etmek zorundasın.
Sebep sebep?
Seni durduruyoruz şu an için, masken olmadığı için idari yaptırım uygulayacağız.
Var, motor üstündeyim.
Tamam,
Tekim, sosyal mesafem var.
Senden bak kimlik istiyoruz, vermediğiniz takdirde zor kullanacağız size. Sana
Sen zor kullan, o zaman görüşürüz. Motor
indir, in şu motordan. Gel, Hayri Bey.
Çek elini abi. Abi çeksene.
Tamam. Sakin.
Abi hayırdır ya?
Tamam, bir dakika.
Bir dakika ya.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Dur dur bir saniye. Tamam bir saniye.
Kimlik. Ya. Sen motorda tekken bana ceza kesemezsin. Sen bana elin teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin. Ya gönder abim var abi.
Neden gasp yaptın?
Gasp etmedim, Kur'an satıyordum.
Ee?
Geldi işte çocuk beş milyon lira para verdi.
He.
Gitti.
Hayrına mı?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayetel Kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl ayakta?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
beş milyon niye verdi sana?
Ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum? Niye mi verdi beş milyonu?
He?
Ya varsa ya sana ne kardeş verdi.
Hadi gel köşeye, köşeye. beş liraya mı satıyorsun onu sen?
beş milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He, ne oldu?
Dört kere ha ha haca gittik geldik. Ana dayıya söyle. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
E sonra mı ne oldu şimdi Kur'an satıyorum.
ne zaman gittin? Bebekken mi gittin?
Bir dakika dinle ya, bebekken boş ver hele da. beş milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden beş milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok. Motorda...
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun, dua okumasını biliyor musun?
Mi? Niye okumayı
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir oku.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
He, oku.
Bakalım hadi.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmıyorum.
Hadi oku bakalım, dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, okum... Ok, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki.
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim. Şey, eşheden la ilahe
Ne, ne?
Tamam. Devam arkadaşlar. Sağ olun.
Kalp masajını bu şarkının ritmiyle yapın.
Allah Allah. Kaydedelim, lazım olur.
Maç iyiydi ya gerçekten. Harbi iyiydi ya.
Doktor yok mu?
Açıl açıl açıl, ben videosunu izlemiştim.
Acele et.
Bunun bir müziği vardı hocam, onu bir bulacağım hemen geleceğim.
Acele et
bir saniye. Tamam çok eski de Spotify'ıma gir. Bir dakika ritmi hatırlamaya çalışıyorum. Bu değil bu değil bu değil. Çok güzel şarkı bu.
Bu olmalı.
Bu değil bu değil. O aşağıda biraz daha önce.
Yoksa bu mu?
Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Nahçıvan'da doğdum, Köylüyüm. Beni aldatıyor, en iyisi kör müyüm?
Alo yüz on iki mi? Abi burada bir kalp krizi durumu oldu da bir ritim vardı. O ritim ne? Hangi şarkı?
بسدي اسمر يسمر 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 يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.
Allah'ım sen kocamı her türlü görünür görünmez karıların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbim. Allah'ım benim kocam sadece benim sözüme baksın, anasının sözüne değil ya Rabbim. Kocam işten eve, evden işe gitsin ya Rabbim. Bütün arkadaşlarımla arası bozulsun, herkes çiklerle küssün. Bir tek gözleri bana baksın ya Rabbim. Allah'ım kocamın parası bir tek bana yemeğe nasip olsun. Karılara yemeğe nasip olmasın ya Rabbim. Ya Resulallah'ım amin. Kınayı getir anne, kınamı getir anne. Bana girdim bu gece misafire.
İşim olacak insanın bu kadar rahat ve sakin davranması da sinirimi bozuyor. Konuşsana, bir şey söyle, cevap ver, bağır ama bir şey söyle. Sinir oluyorum şu susmana.
Çay yapsana.
Ne?
Çay diyorum. Çay çay çay.
What is your name?
Ono tıgıçı tıgıçı.
Eh?
Tıgıçı tıgıçı.
What is your name?
Shumu.
Shum. What is your name? Hmm? Ne ne.
Hello. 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 What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? What's